Herkese merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün GTA 5'in 10. bölümüne hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şeydeydik. İsmi neydi lan onun? Unuttum. Ya işte o liman görevini yapmıştık Trevor'la. Şimdi en son bizi Michael aramıştı. Gidelim bakalım. Evet, bu arada altta facecam var bu arada. Size baktım belli olmuyor şu anda. Oyuna mı bakın bilmiyorum ama. Bir araba alalım bir. Kendi kır aslan kardeşim benim be. Hadi bakalım gidiyoruz. Artık da sesim büyük ihtimal daha iyi gelecek videolarda. Umarım güzel olur. Oyun sesi kısık olacak genelde bu arada, haberiniz olsun. Daha şey yapmayacağım. Da nereye gidelim? B. Gidelim bakalım. Allahu Ekber. Gidiyoruz. Artık facecam var. Öyle oynayacağız oyunları. Biliyorum. Kalitesiz, çok kalitesiz hem de. Salonda çekiyorum videoyu hem de. Düşünün yani nasıl kalitesiz. Neyse gidelim bir. Bunları bas kardeşim benim, bas. Bu maske bu arada çok darlıyor insan ya. Güzel de biraz darlıyor. Hem de bayağı darlıyor. Bir de şöyle yapacağım. İlk YouTube'a mesela bu oyunun videosunu atacağım. Bundan sonra telefona indireceğim. Sonra düzenleyip geri YouTube'a. Öyle yapacağım ya. Yoksa olmaz öyle. Anasını sikim çöp. Önümden kalk çöp. Hadi bakalım gidelim de. Burnum ananı sikim hapşıracağım. Hapşıracağım. Dur lan. Şu anda yamuk gibi gözüküyor. Evet. Hadi lan. Trevor bas. Anasını sikim bir araba süremedim. Her yerin ebesini siktim lan. Hadi lan. Hadi bakalım. Kardeşim benim. Bas. Uzun ince bir yoldayım. Dan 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 dan. Uzun ince bir yoldayım. Ananı başka yola girdik. Oğlum ne yapıyorsun sen? Sen ne yaşıyorsun? Geber. İn arabadan in. İn. Anasını siktin ortalığı.
Ben de şunu alayım o zaman bari. Eyvallah eyvallah taştın için eyvallah. Oo, kadına mı lan? Oğlum. Senin gücün diyorsa bana gelsen lan. Kaç. Vurduk kaç. Hay senin de ananı, tövbe estağfurullah. Ortalık 56'ya döndü. Ya oğlum. Çok darlıyormuş lan maske çok fazla kalınca. Hem de bayağı darlıyormuş. Senin amına koyayım orospu çocuğu, yanda yol var. Her yerde yol var, bana mı geliyor tek? Basıyoruz. Bu ne yaşıyor amına koyayım? Gençler Instagram sayfamız da gitti ya. Açacağım bir tane daha yine. De ilk önce bir kitle kazanmamız lazım ya. Kimse takip etmez mi? Neyse konu şu anda bu değil. Kapat, siktir et. Bak şimdi uç. Woohoo. Ananı sikeyim, hayır lan, patladı amına koyayım. Patladı. Yarak gibi patlattık ya. Neyse dur. Şimdi şey olsun. Ne? Şey çıktı. Ha, tamam düzeldi. Ya oğlum ben baştan her şeyi yeni gideceğiz ya. Gidelim bakalım, dur gidelim. Yumruk attı adama. Gidelim gidelim gidelim. Aman ha yavaş. Bas. Ya yemin ediyorum var ya, kasaptan aldım galiba ehliyeti ben daha. Dur şu motorcuyu vurayım. Tam kafadan headshot. Ya headshot değil ama güzel vurdum. Ya böyle maskeyle sokayım ben. Tövbe tövbe. Çok küfür ediyorum bu arada. YouTube bana her an ban atabilir. YouTube abi affet.
Trevor. Ananı sikmemek için şu anda bak aslanım. Hiçbir sebep yok. Bak zaten sapık piçin bir tanesisin. Hadi bak canını sıkma benim lan. O bir tane o paparazzi mi neydi, öyle bir görev vardı amına. Adamlar şey yapıyordu işte. Birbirlerine, kadınla erkek birbirine ekiyordu işte. Anladınız siz ne yaptıklarını. Lan gene mi öldü bu? Oha amına koyayım, bu kadar cenabetlik olur mu ya? Oğlum çarpmadım bile abi. Aslında ben de tam doğru kabul ediyorum pis sürdüğümü de o kadar da değil amına koyayım. Öf. Öf. Dur. Adam. Burnum ağrıdı lan. Of. Gene gideceğiz, gene gideceğiz, gene gideceğiz. 7 dakika boyunca boş boş şey oldum. Aa dur dur, o araba daha güzel dur. O daha güzel, onu alacağım. İn kardeşim benim, in. Ay. Serilerini daha güzel yapacağım ama. Böyle oturayım. Aman aman aman. Allah Allah Allah, hayır. Patlama gene. NPC gibi oturuyorum gibi gözüküyor biliyorum. Aman. Şimdi gene 10 kere aynı yerde ölmeyeyim de. Ya şu maskeyi çıkaracağım. Bir bölümlük taktım, anasını sikeyim. Her şeyin yüzümü dümdüz ettim. Video 10 dakika olmak üzere ben 1 saat 10 dakikadır aynı şeyi yapıyorum. Araba sür, öl. Araba sür, öl. Ya da motor sür, öl. Değişiyor böyle, roller arada değişip duruyor. Alim kardeş Bugatti.
Bir dakika lan, bu kimin göreviydi? Bu kimin görevi lan? Benim buraya Michael'la gelmem gerekiyormuş. Trevor'ın görevi. Anasının hikaye. Bir saattir yani ben... Vallahi iyice bende de beyin gitmeye başlamış. Bence de shit shit shit. Araba sürmeyi bilmiyorum. Arabanın tekerleği de gitti. Şansımı. İnin. Olmaz bunlar. Dur, şu bahçede araba falan var mı ya? Yok. Oğlum ne yapacağım böyle ya? Hile kodlarını da açamıyoruz. Külüstür'le almam daha iyi. Buraya neden çıktım onu da bilmiyorum. Atlayayım bari, bir şey olacak. Ha, burayı hatırladınız mı? <laughs> Trevor Franklin'le Michael'ın şaheseri. Ananı Trevor kalk. Hadi aslan parçası. Hop. Dur, düşme aşağıya sakın. Düşme. Düşersen çok ağır söverim. Aman kafayın tam üstüne düştü. Dur dur dur. Dur. Senin o atanı Amerikalı değil mi lan bunlar? Aynen aynen. Sizin o bayrağınızı yere indirim oğlum. Of. Aşkıya çıkmarı. Bu arada Kürt değilim. Kürtçe şarkı sadece dinliyorum arada sırada. İyi ya valla. Irkçılık gibi bir huyum da yok. Her ırka saygımız var. Yunanlar hariç. Teröristler ama sevmem genelde. Ülkesine sadık olan Kürtler iyi. Neyse, ne alakası var ki şimdi Kürtler bunun? Boş boş konuştum gene amına koyayım. Dur kardeş dur. Alayım arabanı. Ver artık arabamı.
Ya senin de arabanın amına koyayım. Hepinizin amına koyayım bak. Süreceğiniz, alacağınız arabayın da sizin de. 12 dakika oldu gidemedik ya. Sür. Şu maske var ya, öldürüyor aynı insanı. Tamam da artık insan gibi gidebilirim galiba. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sakin. Dik dur yerinde, dik dur. Bir görev yapacağım bugün ya. Zaten anasını sikim. Videoda hiçbir şey yapmadım. Yarınki bölüm uzun olsun. Ama yarın okul var aslında lan. Yapabilir miyim ki? Zaman olursa yapmaya çalışacağım. Artık çıkma ama. Bu maskede bir şey göstermiyor o kadar. Önceki videoda yüzümü göstermiyordum ya. Yüzüm bunu takmama gerek yoktu. Takmıyordum amına koyayım, harikaydı ya. Zehra Kınık. <laughs> Neyse kimse sallamıyor. Şimdi bana da çarpar marpar bana. Vay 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 senin haline. Videomda artık daha ses de güzel geliyordur büyük ihtimalle. Harika. Vallahi harika. Anas. Ortalığın amına koyduk. Kalkın önümden. Lan kalksana orospu çocuğu. Aslında ben ters şeritte gidiyorum, adama ben diyorum kalk. Hop. Bak bu güzeldi işte. Bu güzeldi. Of ya. Kulaklığı bu arada telefona takılı. PlayStation'dan mikrofon sesi gitmiyor şu anda. Buradan ses şey yapacağım. Bas.
Güzel geldik. Atla, Allahu Ekber. Evet, videoda da gene rahatsız bırakmıyorlar. Birisi aşağıda olur. Yok şu lazım. Yok bu lazım. Videoya biraz saygısı olur ya. Dur. Merdiven var mı oğlum şurada? Çıkış. Ben burada böyle mal mal kalacaksam keşke de atlamasaydım, daha kârdaydım. Salak gibi atladım ya. Şimdi arada ölmeyelim de. Ananı lan çık. Trevor hadi. Lan bir çıkış bul, çıkış. Harbi çıkış yok lan. Hadi Trevor, hadi Trevor. Böyle işin tamamına koyayım ben. Keşke atlamasaydım ya. Çıkış yok. Ha şurası buldum. Burası. Evet, 17 dakika boyunca dünyanın en boş konuşan kişisi oldum. Kalkın lan önümden. Biat edin. Bu şeye benziyor ama. Okulda arkadaşın sesine şaplak atıp kaçıyorum amına koyayım. Biliyorum komik değildi büyük ihtimalle ama gene komik. Gel gel aslan parçası. Tek yersin böyle. Ananı sikeyim, telefon şarjı 10. Nasıl? Dur dur. Şu görevi hemen bitirek. Bir de şöyle video devam etsin arkadan. Tamam. Parlaklık kısa olsun. Hop. Hadi bin, hadi hadi.
Şimdi nereye gideceğiz? Bir yakınlaştı şimdi. Oğlum yakınlaşsanıza. Şöyle yakınlaşacağız. Böyle çıkacağız buradan, tamam. Sonra dolanacağız. Şöyle geleceğiz, tamam.
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go quiet on me. I'll come around. No, well, we both know what I'm talking about.
Doğru gidiyoruz galiba, değil mi? Aynen doğru. <clears throat>
On my way. What's this? The Union man doing an honest day's work?
Lan geri çık. Hadi zaman kaybetmeyek.
Do some research.
Devam.
Security consulting friend, they be on trial for human rights offenses in the U.S.
Ya atasını. Tövbe estağfurullah ya.
Military or civilian, they're immune from prosecution. They behave like they are. Murdering, stealing, criminal power, guns and anabolic steroids. Lucky bastards.
Amına koyayım, bunun denizaltıyla ne işi var bir kere? Önceki bölüm demek ki limana bunun için gitmiş. Bunun da amına koyayım.
Shell of forced convenience. So why don't I let John Shit go to them?
Lan hadi hadi hadi. Dinden imandan çıkarma insanı, hadi düzgün. Bu arada tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Onu demeyi unuttum. İyi ki anneler var. Her daim varlıkları üzülmez. Annenizin kıymetini bilin dostlar. Ben demesem de çok kişi bilir de bazıları bilmez. <clears throat> Nasıl şimdi? Böyle. Bir şey daha geçeceğiz.
Oğlum o Yunusların sesi şey gibi geldi lan. Bizim kaşındır ha siktir. Ne diyeyim? Hayır lan. Hayır. Vallahi sinirlenmeye başlıyor insan bir ara sonra bunda da ha. Böyle göreve sokun. Ne yapacaksın denizaltını? Kendine mi sokacaksın? Allah Allah. Tamam hadi. Hadi. <laughs> Ya alacağım ha. 28 dakika olmuş video. Ah orada az kaldı. Adrı baba bizim baba gelme kelvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir mantı kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir mantı ye helvaya gel. Amına koyayım adam korku filmi gibi söylüyor aynı. Evet az kaldı. Yetiştik az kaldı.
Floyd, you there?
Nefesini de bitiyor lan bunu. Ya bu arada video 28 değil 24'müş ama. 24 dakika yani. Bu maske neyle artık gösterirse. Ara sahneye geç.
Just down the road.
Götürelim.
Santos Marine, past the shipyard.
Bu bölüm kısa olacak çünkü facecam'ın şarj az yani. Telefonum var bu ara çekiyorum şu anda facecam'ı.
Is that sump covered properly?
Yani 10 farklı şekilde 10 farklı eşya tutuyor ya telefonda.
Are you being short with me?
Düşmemek için şu anda zor yırtınıyorum.
I'm certainly not being short.
Maskeyi çıkaracağım.
I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything.
You threatened and cajoled and tricked me.
Az kaldı.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Yanlış girdim. Dal buradan diyor. Amına koyayım.
Careful.
Uçtu lan.
You can park it there.
Hop. Ananı.
You sure you can operate this vehicle?
Ama. Yeter be. Get out of Drake.
You're sure it'll be okay there?
Çıktı.
All right. You're wrong. I'll eat your sweetmeats. Now get out of here.
Ne oldu şimdi? Tamam, bıraktık onu oraya. Evet, işte bu. Dur, videoyu şurada bitirelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve video yarıda kesilmişti. Kusura bakmayın. Şimdi kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.